Evet, herkese selamlar. Bugün 23 Aralık Salı. Yılbaşına çok yaklaşıyoruz. Her yıl yılbaşının ilk hediyeleri Radyo Gözlem'den. Ben de bugün buna ortak olmak istedim. Bugün program boyunca vereceğim 3 kelimeyi bana anlamlı bir şekilde cümle kuran ilk kişiye bugün tatlı çay benden. Hemen söyleyeyim, reklam değildir deyip kafemin ismini söylemek istiyorum. Magnolia Cafe Pasta. Burada benden size istediğiniz tatlı, istediğiniz kahve ya da ne isterseniz o bedava olacak. Hemen telefon numaralarımızı hatırlatmak istiyorum size. 512 85 31. İsterseniz WhatsApp hattımızda. WhatsApp hattımızda da aynı şekilde isim soyisim ve doğru cümleyi yazarak bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp hattımızda 0530 970 30 95. Buradan bize ulaşabilirsiniz. Bugün size 3 kelimelik bir cümle söyleyeceğim program boyunca. Umarım ilk söyleyen kişiyle de hem de tanışmış oluruz zaten. Evet, programımıza başlıyoruz. Bugün ben yılbaşından bahsedeceğim. Yılbaşı, dünyada yılbaşı, bizde yılbaşı. Açıkçası şu an şehrimizde çok yılbaşı telaşı yok ama yılbaşı ışığı da yok ama neyse. Biz evimizdeki ışıklarımızı hiç söndürmeyelim. Kimsenin ışığımızı almasına da engel olmayalım arkadaşlar. Hemen programımıza başlıyorum. Yani yılbaşının son ikinci salısı. Ben size bugün yılbaşıyla ilgili şeyler anlatacağım. Haftaya da yılbaşı tarifleri vermeyi planlıyorum kendimce nacizane. Hemen başlayalım. Yılın son artık günlerine yaklaşırken, yani yavaş yavaş yılın telaşı bitiyor. 2025 geride bırakıyoruz. Sizin için 2025 nasıl geçti bilemiyorum tabii de. Ama bence 2025 artık bitsin. Yani kim menüsünü planlıyor bugünlerde, kimin neler yapacağını ya da nerede olacağını. Ama sade olsun derken sonra bir bakıyoruz ki yine de uzun saatler mutfakta geçirmişiz. Gene bir telaşlanmışız. Böyle bir günümüz geçiyor yılbaşı günü. Haftaya da işte bununla ilgili kendimce tüyolar vereceğim. Yani sadece yılbaşı gününü bütün günü mutfakta geçirmemeniz için pratik önerilerim olacak size de. Bugün yılbaşı sadece takvim yapraklarının değişmesi değil, bir yılı uğurlayıp yenisini umutla hazırlamak olarak söyleyebilirim. Yani süslerden daha çok sofranın etrafında toplanma halinden konuşacağız bugün. Çünkü çoğu zaman yılbaşı sadece bir masanın etrafında toplanabilmek, aslında buna şükredebilmek. Çünkü kalabalık sofralar bence yılbaşının esas duygusu, esas paylaşımı. Yani bence öyle. Peki yılbaşı neden bu kadar önemli?
Yani en azından ben önemli olduğunu düşünüyorum. Yani insanlık tarihimize baktığımızda da yeni bir yılın gelişi her millette, her toplulukta farklı şekillerde kutlansa da bütün hemen hemen her yerde bir önem taşıyor. Yani birlikte yemek yiyerek kutlanıyor. Yani yemek sadece karın doyurmak anlamında değil, bir paylaşım, bir hatırlanmak, yani bir arada olabilme duygusu aslında. Yani yılbaşının kalabalıklığı bize belki de bunları anımsattığı için yılbaşı sofralarına bu kadar önem veriyoruz. Yani eskiden de şöyle düşünülürmüş eski toplumlarda yılın bitişi, hasatın tamamlanması, kışa hazırlık anlamına gelirmiş bu kalabalık sofralar, kalabalık yemekler. O yüzden de sofralar hep daha özenli, daha bereketli sunulurmuşmuş. Bugün de hala farkında olmadan aslında aynı şeyi tekrar yapıyoruz. Yani yıl biterken kalabalık sofralarımız oluyor. Yani kalabalıkla daha anlamlı oluyor sanki. Masalarımız dolu. Yani bakarsak aslında biraz da şu mesajı veriyor. Yani bir yılı daha birlikte sağlıkla atlattık. Yeni yıl gene bize umut getirsin. Çünkü umudun olduğu her yerde yaşam var. Umut olmadan bir şeylerle savaşmak, bir şeyleri yaşamak gerçekten çok zor. Yılbaşının yani yemeğin mükemmel olmasına da gerek yok. Yani birlikte olmak, aynı masada oturuyor olabilmek, sağlıklı bu yemekleri tüketebiliyor olmak bile bence aslında kutlanmaya değer. İnsan bazen bunun kıymetini bilemiyor ama bu basit rutinler aslında bir şükür sebebi. Yani bir sofranızın olması, bir evinizin olması, ne bileyim sağlıklı bir yemeği oturarak bile tüketebiliyor olmak aslında bir şükür. Yani insan hayatın koşturması içinde bunu çok fark etmiyor ama yani belirli bir yaştan sonra aydınlanma mı oluyor diyelim, onu da tam bilmiyorum. Yani bunların bir şükür sebebi olduğunu bir 10 yıl önce ya da 15 yıl önce düşünür müydüm kendi adıma? Bilemiyorum ama mesela şu anda ben bunun bir şükür sebebi olduğunu düşünüyorum. Sevdiklerinizle özellikle sağlıkla, huzurla ne yediğinizin hiçbir önemi yok. Ya da sofranızda ne olduğunun. Önemli olan hep birlikte dostlarınızla, sevdiklerinizle birlikte olmanız. Bence bu bile her gün kutlama sebebi, her gün bir şükür sebebi. Bunu da kendimce söylemek isterim. Yani bu şu an günümüzde böyle. Peki Osmanlı'da yılbaşı var mıydı? Ben mesela bunu merak ettim, bunu araştırdım biraz. Tabii takvim olarak bugünkü anlamıyla yoktu. Orada mevsim geçişleri önemliydi. Yani kışa girerken yapılan sofralar.
Dolmalar, pilavlar, şerbetler aslına bakarsınız hepsi şu anki yılbaşının atası sayılır. O zaman da kışa girerken ya da hasat bitiminde ya da belki bir kazanılan savaşta çok büyük kutlamalar. Aslına bakarsanız bizim o geniş sofralarımız o zamandan atılmış bir temel. Yani biz bilmeden de o şeyi, geleneği sürdürüyoruz aslında. Cumhuriyet dönemiyle birlikte yılbaşı kavramı evlere girmeye başlıyor. Özellikle 1950'lerden sonra sofralarda bazı yemekler klasikleşiyor. Mesela dolma, pilav, fırın yemekleri, salatalar tabii ki olmazsa olmaz tatlılarımız. Belki bu yüzden de yılbaşı denince aklımıza hep dolu masalar geliyor. Çünkü geçmişten gelen bir alışkanlık bu. Yani diyorum ya, yani dolu, ne yediğinizin bir önemi yok. Dolu masalar, sevdiklerinizle birlikte olmak aslında bize hep eskiyi hatırlatan şeyler. Tabii bunları insan hemen fark edemiyor da biraz daha yaş ilerledikçe diyebilirim. Bu arada ben size programın en başında şunu söylemiştim. Bugün 3 kelimelik bir cümle söyleyeceğim. Bunu bana telefon numaramızdan 512 85 31 ya da WhatsApp hattımızdan söyleyen kişiye benden tatlı kahve ya da tatlı çay ya da ne isterse o hediyem olacak diye hemen tekrar söylüyorum. İlk kelimemi söylüyorum. İlk kelimem yılbaşı. Tekrar anlatmaya devam ediyorum. Osmanlı ile Cumhuriyet dönemine baktıktan sonra bence şöyle bir dünyada neler yapılıyor onlara bakalım. Ben ilk İtalya ile başlamak istiyorum. İtalya'da yılbaşında mercimek yeniyormuş. Bu bana çok ilginç gelmişti. Bilmediğim bir bilgiydi. Neden mercimek yeniyormuş? Mercimek para şeklini andırdığı için ne kadar çok mercimek yenirse bu bereket anlamındaymış. Bu bana çok ilginç bir bilgi geldi. Belki daha önceden bileniniz vardır ama ben bilmiyordum. O yüzden farklı bir bilgi. Fransa'da ise yılbaşı sofraları çok ağır olarak kutlanmıyormuş. Yani genelde böyle tatlı şarap dengesinde kutlanılan zarif sofralar ve abartısız masalar şeklinde kutlanıyormuş. Yunanistan'da ise Vasilopita varmış. Vasilopita da şu, içerisinde madeni para ya da küçük bir biblo olan ekmek olur, kek olur ya da çörek olur, ya da börek olabilir. Bunlar sadece yılbaşında çıkan. İçerisinde de bu söylediğim biblo ya da madeni parayı bulana o yılın çok şanslı olacağı ve şans getireceğine inanılırmış. O yüzden de Bu daha çok kek formunda yapılıyormuş bu. O kekin içinde diyelim ki madeni parayı buldunuz. O yıl boyunca siz çok şanslısınız anlamındaymış. Yani size şans getiriyor. Kime denk gelirse, kimin yediğinin içinden çıkarsa. Yani her kültürde ortak çok şey var ama aslında anlatılmak istenen ya da verilmek istenen mesaj net bir şekilde bize verilmese de bizim hep bilinçaltımıza verilmek istenen belki de mesaj şu: yeni yıl, yeni yıla tok girmek ve yeni umutlarla başlamak. Yani 1 Ocak'ta her şey değişiyor mu? Hayır. Ama yeni bir yıla başladığımız için belki de daha pozitif oluyoruz, daha umutlu oluyoruz, daha başarabiliriz hissi oluyor. Ya aslına bakarsanız yeni yılda değil, her uyandığımız günde yeni bir gün, yeni bir şeylere başlamak için bir umut. Ama yeni yılda bu hissiyat daha fazla oluyor. Yunanistan'dan sonra da İspanya'yı söylemek istiyorum. İspanya'da da 12 üzüm geleneği varmış. Burada bu 12 üzüm geleneği geçen sene Türkiye'de de çok modaydı. <laughs> Yani bir anda viral olmuştu. En azından ben geçen sene duydum. Herkes masanın altında 12 üzüm yemişti. Hatta buna dair internette çok fazla komik video vardı. 12 üzüm yedim, hani benim yaşayacağım şey bunlar mıydı falan diye. <laughs> Aslında bu kültür İspanya'dan geliyormuş. İspanya'da şöyle yapılıyormuş. Yılbaşı gecesi saat 12'yi vurduğunda herkes 12 tane üzüm yiyor. Her üzüm yeni yılın bir ayını temsil eder. Eğer üzümleri zamanda bitirebilirsen yılın şanslı geçeceğine inanılır. Sofra genelde hafif olur. Onlarda da çok fazla deniz ürünleri, böyle tapas, yani tapas atıştırmalıklar falan. Yani ama esas ritüelleri ise onların olmazsa olması İspanyolların 12 üzüm geleneğiymiş. Yani 12 üzüm geleneği bizim artık burada da var. Hatta ben bugün buna dair bir internette video gördüm. Bazıları yabancı da, bazıları Türkiye'de de var. 12 tane üzüm tanesini paketlemişler yılbaşına özel. Yani artık bunlardan umut eder hale geldik. Ama tabii inanmak güzel bir şey. Almanya'da ise daha çok balık tüketiliyormuş yılbaşında. Ve sazan çok fazla yeniliyormuş. Hatta o kadar ki balık pullarının bereket getirdiğine inandıkları için balık pullarını cüzdanlarına bile koyuyorlarmış. Ya mesela ben buna da çok şaşırmıştım. İtalya kadar şaşırdım buna da. Çünkü yani İtalya'da mesela mercimeği çok seviyormuş. Bunların da bu balığı yiyip özellikle pullarını bile cüzdanlarına koymaları bana çok garip geldi. Yani ne kadar ilginç değil mi? Aslında ne kadar küçük şeylere inanmak istiyoruz, küçük şeylere umut bağlıyoruz.
İnanmak dediğim gibi güzel bir şey. Bunlar yani Almanlar fırında balık, patates salatası, tatlı olarak da genelde elmalı tatlılar, sade ama anlamlı masalar kuruyorlarmış. Şeylerde Almanlarda bir Apple Strudel diye bir şey var. Bizdeki formuyla aslına bakarsanız baklavalık yufkanın içine elmalı kurabiyenin harcı gibi düşünün. Onu koyup bak ya onlar tabii el açması yapıyorlar da biz en basit haliyle öyle yapabiliriz. Baklavalık yufkanın içine elmalı kurabiyenin harcını koyup sarıp pişirdiğiniz zaman yani Apple Strudel oluyor. Almanya'da çok meşhur. Yani bu da çok basit, kolaylıkla yapabileceğiniz bir tatlı. Üzerine pudra şekeri döküp kremayla servis ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, selamlar. Reklamlardan sonra hemen geri döndüm. Bugün neydi konumuz? Yılbaşı. Yılbaşı Türkiye'de, Osmanlı'da, Cumhuriyet döneminde nasılmış? Diğer ülkelerde nasılmış? Onların ritüelleri neymiş? Birinci bölümde onu konuşmuştuk. Ben tabii Kokina'yı anlatmak istemiştim. Yılbaşının olmazsa olmazı, yılbaşı denince akla gelen bence ilk çiçek kokina. Kokina aslında bize şunu hatırlatıyor diye bitirmiştim en son. Yani yeni yıl dilekleri dilek dilemek değil, sabırla beklemekten geçiyor mesajını veriyor aslında Kokina bize. Yani bir şey, ya şu şöyle olsun, bu böyle olsun diye şu anki terimle söyleyeyim, manifestliyoruz ama beklemek istemiyoruz. Ya aslında beklemeyi bir çiçeğe bakarak da görebiliriz. O yüzden alttan alta Kokina'nın bize verdiği mesaj bu olabilir. Bazı şeylerin, güzel olan şeyler zaman alır. O yüzden kokina deyince de aklınıza bundan sonra bu gelebilir. Ama kokina ile ilgili şunu hatırlatmak istiyorum tekrar tekrar tekrar. Üzerindeki meyveler yenmiyor. Demiştim iki çiçeğin birleşmesinden oluyor. Yeşil ve kırmızılar. Kırmızı üzerine bağlanıyor ve mutlaka da evcil hayvanlarımızdan uzak tutmalıyız. Evcil hayvanlarımız onları yediği zaman rahatsızlanabilir. Biliyorsunuz bazı bitkiler onlara ve onlar ısırdığı zaman onlara zarar verebiliyor. Bu da onlardan birisi olabilir. O yüzden bu konuda da hani bunu mutlaka kırmızı çizgiyle çizmek istiyorum. Evcil hayvanlardan uzak tutulmalı. Özellikle kırmızı meyveleri. Programın ilk kısmında şunu söylemiştim. Her yıl olduğu gibi Haber Milas hediye dağıtmaya devam ediyor. Bu yıl ben de buna ortak olmak istedim. Dedim ki ben de şöyle bir şey yapabilirim. Bugün programım boyunca 3 kelime söyleyeceğim. Bunu cümle olarak bana ileten telefon numaramız şu: 512 85 31 ya da WhatsApp hattımızdan 0530 970 30 95. Bu da WhatsApp hattımız. Buradan isim soyisim, benim verdiğim kelimelerle cümlemizi yazıp bana söyleyen kişiye Tekrar söylüyorum, reklam değildir diyerek Magnolia Cafe Pasta'da istediğiniz tatlı, istediğiniz kahveyi ikram edeceğim size. Bu bugünlük bir kampanya, bilginiz olsun. Üçüncü kelimem de şu, kokina. İlk iki kelimeyi reklamlardan önce söylemiştim. Şimdiki kelimem de kokina. Telefon numaramızdan ulaşan ya da WhatsApp hattımızdan yazan kişiye dediğim gibi tatlı kahve ya da tatlı çay ya da ne isterse o ikramımız olacak, yani hediyemiz olacak. Bu arada da yılbaşı günü, yani 31 Aralık'ta da Haber Milas'ın, daha doğrusu Radyo Gözlem'in hediyeleri de katlanarak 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 devam edecek. Bu da bilginiz olsun. Bu artık gelenekselleşmiş bir şey. Ben de buna yeni dahil oldum. Şimdi dediğim gibi yılbaşı ile ilgili şeyler anlattım size. Diğer ülkelerinde masa kültürlerini, ritüellerini. Şimdi Kokina'dan bahsetmiştim. Kokina dünyada da bir sembol. Umut, bereket, yeni başlangıçlar çiçeği de diyebiliriz. Peki diğer ülkelerde başka neler yapılıyor? Yani bir de onlara bakalım. İngiltere'de mesela ökse otu, mistletoe diye de okunuyormuş. Bizim bildiğimiz ökse otu. Yani bu hani filmlerde hep geçer. Bütün yılbaşı filmlerinde olur bu. Fix. Hiç olmayan film daha görmedim bugüne kadar. Mutlaka kapının üstüne asılan yeşil bir çiçek bu. Bunun altında da öpüşenlerin yıl boyunca şanslı olacakları inanırlarmış. O yüzden de demek ki o filmlerin hepsinde sonunda mutlaka ökse otunun altında bir öpüşme sahnesi oluyor. Şöyle ki yeşil dal yaşamı, bereket ve korumayı sembolü olarakmış. Yani bizdeki kokina gibi onlarda da ökse otu var. Mutlaka kapıya, genelde kapı girişlerine asılıyormuş. Kapı girişine ya da salona mutlaka asılı şekilde oluyormuş. İtalya'da şöyle mutlaka kırmızı bir çamaşır giyilirmiş. O da şöyle, şundan dolayı, yani şansa, aşka inandıkları için mutlaka kırmızı giyiniyorlarmış. Bizdeki kokinanın kırmızısını onlar da kıyafetlerinde taşıyorlar. Dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi İspanya'da da 12 üzüm ritüeli var. Sabır ve niyet vurgusu yapılıyormuş bunlarda da. Yani Kokina'da nasıl sabırla beklemeyi öğretiyorsa onlarda da üzüm, her 12 üzüm yeniyor. Her 12 üzüm her ayı temsil ediyor. Mutlaka 12'de yeniliyormuş. Şöyle gece yarısı 12 olduğu anda o 12 üzümü bitireceksiniz. Bitirirseniz eğer o yıl boyunca şanslı ve bereketli olduğunuza inanılıyormuş. Biz tabii bunu Türkiye olarak geçen sene yapmıştık hep başka <laughs> yerlere. Yani genelde talip olarak yorumlanmıştı galiba. Çünkü 12 üzüm yediğinde ben bu yıl bunu mu buldum diye çok çok komik videolar vardı internette. Şeyde de Japonya'da da çam ve bambu. Yani yılbaşında evlerin girişine mutlaka çam ve bambu yerleştiriyormuş. Çam uzun ömür, bambu ise dayanıklılığı simgeliyor. Almanya'da ise bu arada Çin'de de yılbaşında kırmızı fenerler asılır. Kırmızı kötülükleri uzak tutar anlamındaymış. Kırmızı koruma, güçlü bağ olarak adlandırılıyormuş. Yani dünyanın açıkçası neresine gidersek gidelim semboller değişse de niyet hep aynı. Hep evi korumak, yılı bereketli geçirmek, umutla beklemek. Yani biz bunu kukinayla yapıyoruz. Bazıları üzümle yapıyor, dalla yapıyor, fenerle yapıyor ama dilek hep aynı. Hep sağlık, artık sağlık pek denmiyor da aslında en önemlisi öncelikle sağlık. Sonra huzur ve mutlulukla yani kalabalık sofralarda geçirmek bence çok önemli, çok kıymetli. Ama bazen bunun insan kıymetini çok bilmiyor. Yani mesela sizin evinizde hangi sembol vardı? Ya da siz yılbaşını ne bileyim nasıl geçirirdiniz? Nasıl planlardınız? Çocukluğunuzda yılbaşı ile ilgili mesela ne düşünürdünüz? Ben mesela kendimizden <laughs> örnek vereyim. Biz yakın arkadaşlarımla yani Haziran'da başlardık yılbaşında ne yapsak diye. Ama komik olan şey şu. Yılbaşında hiçbir yere gitmiyoruz. Herkes evde ya da birimizin evindeyiz. Ama yani Haziran'dan başlardık konuşmaya. Acaba bu yıl ne yapsak? Acaba bu yıl ne yesek? Ne oynasak? Yani aslında ne kadar güzel ve ne kadar saf zamanlarmış. Çünkü <clears throat> şu anda çocuklar ne oynasak diye çok düşünmüyorlar. Birlikte geçirdikleri vakti de çok yani güzel değerlendirebiliyorlar mı açıkçası? O konuda en azından ben kendi çocuklarımdan örnek vermem gerekirse bence değerlendirmiyorlar. Birlikte olmalarının çok da kıymetini bilmiyorlar. Bizler biraz daha teknolojiden uzak çocuklar olduğumuz için yani mahallede oyun oynamak ya da arkadaşlarımızla çok vakit geçirmek çok daha kıymetliydi bizler için. Çünkü ben en azından kendim için söyleyeyim, çok kalabalık bir mahallede, çok çocuğun olduğu bir mahallede büyüdüm. O yüzden de yani bizim için önemli olan şey arkadaşlık ve dostluktu. Şu anda çok öyle değil, daha sanal şeyleri daha çok seviyorlar. Daha bunlara kıymet veriyorlar.
Öyle. Yani yılbaşı sofralarını sadece sofra olarak değil de birlikte geçirilen güzel anlar, zamanlar, birlikte olmanın verdiği mutluluk olarak değerlendirirsek çok daha güzel ve çok daha anlamlı olur diye düşünüyorum. Bu arada ben bugün dediğim gibi bir cümle söylemiştim. Cümleyi tekrar söylemek istiyorum. Yani 3 kelime verdim. Bunu cümle olarak söyleyeyim. Yılbaşı çiçeği kokina. Bugünkü verdiğim mesaj buydu. Ya da ben kokinayı çok sevdiğim için bu mesajı vermek istedim. Onu da bilmiyorum. Dediğim gibi telefon numaramız 512 85 31. WhatsApp hattımız 530 970 30 95. İsim, soyisim ve doğru cümleyi söyleyen bir kişiye istediği tatlı, kahve, çay ya da ne isterse. O benim ikramım olacak. Ben bugün yılbaşı ile ilgili şeyler anlattım. Haftaya da şunları anlatacağım. Pratik yılbaşı sofrası nasıl kurabiliriz? Sonuçta hepimiz çalışıyoruz, hepimiz bunlara çok vakit harcamak da bazen istemiyoruz ama masamız da çok dolu olsun istiyoruz. Pratik mezeler, pratik tarifler, hızlıca bir masa nasıl kurulabilir? Çok zahmet, ya şöyle çok mutfakta vakit harcamadan, yani 5 saat mutfakta vakit harcadıktan sonra insan gerçekten yoruluyor. O yüzden daha pratik tarifler, ama pratik olmasının yanında lezzetli tarifler. Bunları anlatacağım haftaya. Özellikle anlatmamı istediğiniz bir şey varsa bana yazarsanız sevinirim. Onun dışında da eskiler şöyle derlermişmiş. Yani bir yemeğin başında sen pişmiyorsan o yemek olmaz. Yani evet, bazı yemekler gerçekten öyle. Yani çok emek vermek gerekiyor. Ama şu günümüz koşullarında da bu kadar koşturma ve telaşın içinde pratik şeyler de bence çok kıymetli. Her pratik şey de lezzetsiz olacak diye bir şey yok. Yani bence zeytinyağlı tariflerin hepsi aşırı güzel. O yüzden bunlardan bir tarif vereceğim size. <clears throat> Soframızda neler olabilir, neyi nasıl hazırlayabiliriz? Ya da o gün çok vakit harcamadan bir gün öncesinden neleri hazırlayabiliriz, onları söylemek istiyorum. Yani bence bütün hepsinin ön hazırlığı yapılabilir ki o gün çok fazla mutfakta zaman harcanmasın. Bunları da haftaya anlatacağım. Yani biz bugün geçmişiyle, bizdeki anlamlarıyla, dünyadaki ritüellerle, dünyadaki yemek sofralarıyla, onların yemek kültürleriyle bunlardan bahsettik. Yani haftaya da işin mutfağına gireceğiz diyelim. Yani mezeler, ana yemekler, tatlılar. Yani az ama iyi bir yılbaşı sofrası nasıl kurulur? Onları konuşalım. Yani her şeyin mükemmel olmasına gerek yok dediğim gibi. Önemli olan güzel olması, nasıl kurulduğu.
Yani bunları konuşacağız. Her şey dediğim gibi mükemmel olmak zorunda değil ama sevdiklerinizle birlikte olmanız bence çok daha kıymetli. Benim galiba bu haftalık söyleyeceklerim bitiyor diye düşünüyorum. Bakayım başka. Bu arada o kadar çok not aldım ki, o kadar çok çalıştım ki buna. Yani başka anlatabileceğim bir şey var mı diye baktım. Evet, bana ilginç gelen notlarımdan neler vardı? Onlara tekrar bakmak istiyorum. Yani sanırım bu haftalık anlatacaklarım bu kadar. Anlatacaklarımdan o kadar çok şey yazmışım ki anlatmadıklarım var mı diye baktım. <laughs> Tabii ki hepsini konuştum, anlattım. Şeyi sormak istiyorum size tekrar. Dünya mutfaklarından size ilginç gelen en çok hangisiydi? Ben mesela İtalyanların mercimek yemesini aşırı değişik buldum. Yani neden ki yani bizde de o kadar mercimek yılbaşı günü falan yenen bir şey değil. O yüzden bana bu çok ilginç gelmişti. Çünkü onlar şundan dolayı mercimek yiyorlarmış. Mercimek paraya benzediği için ne kadar çok mercimek yenirse o kadar bolluk bereket demekmiş. Bu bana çok ilginç gelmişti. Size de ilginç gelen hangisi ise bana yazarsanız ya da söylerseniz çok memnun olurum. Gerçekten yani mercimeğin bu kadar kıymetli olabileceğini bir ülke için hiç düşünmemiştim. Evet. Dostlarım, anlatacaklarım bu kadar. Size söylemek istediğim şeyler de bu kadar. Haftaya da dediğim gibi biz bu hafta yılbaşını konuştuk. Haftaya yılbaşı sofrasını konuşacağız. Yılbaşı sofralarında neler olur, neler yaparız, nelerle zenginleşebilir, pratik tatlı tarifleri, yani meze, ana yemek, yani bunlarla ilgili fikirlerim haftaya salı yılbaşından bir gün önce oluyor. Haftaya salı da bunları anlatacağım. Onun dışında da açıkçası şimdilik kalbinizden geçenlerin hepsi olması dileğiyle. Bugün verdiğim cümlem şuydu: yılbaşı çiçeği kokina. Dediğim gibi WhatsApp hattımız 0530 970 30 95. Eğer telefonla da aramak isterseniz 512 85 31. Eğer WhatsApp hattından ararsanız isim soyisim ve doğru cümleyi yazmanız yeterli. Hemen bakıyorum tekrar. Evet dostlarım, bugünlük programımız bu kadar. Benim anlatacaklarım bitti. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Yeni tarifler, yeni konularla birlikte bu 2 hafta boyunca yılbaşını işleyeceğim. Şimdilik kalbinizden geçenlerin olması dileğiyle hepinizi öpüyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.